Toparlanın gençler. Hatta direkt sadece onuncu sınıflar. Ders seçimi, namı diğer alan seçimi. Ee, aslında alan seçimi diye bir şey yapılmıyor. Ee, sadece meslek liselerinde olan işte e, elektrik, kaynak ve benzeri bölümlerinin alanları ile ilgili seçim yapılıyor ama derdimiz o değil. Eskiden normal Anadolu liselerinde ve genel liselerde olan alan seçimi ile diye bilinen sözel sayısal eşit ağırlık olma durumları ile ilgili konuşacağız. Ee, artık biliyorsunuz bu genel liselerde, akademik liselerde alan seçimi, sözel sayısal eşit ağırlık olmak diye bir durum yok. Sözel sayısal eşit ağırlık olunca e, puanın kırılması diye bir durum yok. Çünkü böyle bir alan seçimi yapılmıyor, ders seçimi yapılıyor. Bu nokta önemli. E, şimdi geçelim bakalım. E, ders seçimimiz neymiş, nelere dikkat etmemiz lazımmış, neler yapabilirmişiz, sürecimizde neler olmuş. Bir, bu ders seçiminde iki tane olayımız var. Ortak seçler, e, dersler, yani zorunlu dersler. E, bir okul türünde ait e, okuldaki idareler bunları size verecekler. Rehber öğretmenler bir çizelge olarak buna bakabilirsiniz. E, öğrencilerin bitirimciye kadar almakta yükümlü olduğu derslerdir. Bu dersler bütün öğrencilere asgari olarak genel kültür vermek ve toplumuna duyarlı, yurdun ekonomik, sosyal, kültürel katkıda bulunmak amacıyla verilen derslerde seçmeli derslerse ortaöğretim öğrencinin ilgi ve yetenekleri, istekleri, hedefleri doğrultusunda yüksek öğretim programlarını dikkat alarak seçebilecekleri derstir. Buradaki sihirli kelime yüksek öğretim programlarını dikkat alarak seçebilecekleri derslerdir. Yani ders seçimimizi, alanımızı yaparken buna dikkat etmemize fayda var. Geçelim. Ders seçimi okulun imkanlarına bağlı olarak veli, sınıf rehber öğretmeni, okul rehber öğretmeni bilgisi dahilinde e, yapılır. İkinci dönem, birinci dönemin sonu, ikinci dönemin ilk haftası civarında e, yapılmaktadır. E, grup oluşturulamadığı için açılmayan dersler ve okul yönetiminde ilan edilir. Bu dersleri seçen öğrenciler tercihlerinin bu doğrultusunda açılan diğer seçmeli derslere yönlendirilir. Süresi içerisinde ders seçimi yapılmayan öğrencinin dersleri okul yönetiminde belirlenir. Seçmeli ders en az on öğrencinin talebi doğrultusunda öğretime açılır. Ders yılı içerisinde öğrencinin sayısı azalsa bile o dersin okutulmasına devam edilir. Ders seçimi neden önemli? İlgilerimize, yeteneklerimize uygun eğitim almamızı sağlar. Ders seçmeleri üniversite sınavına hazırladıkları zemin oluşturacaktır. Hedeflediğimiz mesleklere göre ders seçimi yapmamız gerekiyor. Şimdi sözel sayısal eşit ağırlık diye bir seçim yapmayacağız. Ancak e, üniversite sınavı sözel sayısal eşit ağırlık olduğunu düşünürsek ders seçimimizi de buna göre yapacağız. Aslında sözel grup dersleri seçeceğiz, sayısal grup dersleri seçeceğiz ve eşit ağırlık grubu dersleri seçeceğiz. Buna göre değerlendireceğiz aslında. İşin püf noktası burada oluşur.
Bunu ilk önce birazcık sınav sistemini açıklayarak devam edelim. T Y T'miz var, A Y T'miz var, yabancı dil sınavımız var. Ee, sınavda üç tane testten tabi tutulacağız aslında temelde. Bunların detayları var tabii ki, açıklayalım. Temel yeterlilik testi, e, Türkçe, matematik, fen, sosyal sorularından oluşan bir testtir. Temel yeterlilik testi zorunlu ortak dersler diye bahsedilen derslerden sorulur. Çoğunlukla dokuzuncu ve onuncu sınıf sorularından oluşur. Yani burada bir alan, meslek seçimi bilmem ne gibi durumlar söz konusu değildir. kırk Türkçe, kırk matematik, yirmi fen, yirmi sosyal sorularından oluşur. Asıl mevzu burada başlıyor. on bir ve on ikinci sınıftaki alan yeterlilik e, testi. E, çoğunlukla on bir ve on ikiden oluşuyor. E, matematik, fen, sosyal bir ve sosyal iki ve edebiyat e, işin içerisinde olduğumuz bir test. E, burada sözel, sayısal eşit ağırlık olmak asıl mevzu. Burada başlıyor. E, dolayısıyla üniversitede isteyeceğimiz bölüm, üniversite, e, fakülte neyse ona göre bir e, gruptan ders seçmek çok daha mantıklı olacaktır. Puan türlerimiz sayısal, T M ve A Y T, matematik fen bölümü, sözel, T Y T ve A Y T, A Y T'de sosyal bir ve sosyal iki, sosyal birin içerisinde edebiyat da var. Eşit ağırlık T Y T, A Y T, matematik ve sosyal bir e, ve edebiyat tabii ki. Yabancı dilde T Y T artı dil sınavından oluşmakta. Yani sözel sayısal eşit ağırlık olmak burada bu noktaya anlamına geliyor. E, yani ben sayısaldan bir üniversite okumak istiyorsam, yani mühendislik falan okumak istiyorsam, e, ok, e, sınavda matematik ve fen testleri çoğunlukla çözeceğim için e, okuldaki derslerimi de buna göre seçmem gerekiyor. Sayısal puan etkilerine bakalım. Matematik testinin etkisi, e, T Y T'nin etkisi var yüzde kırklık, yüzde altmışlık da A Y T'nin etkisi var. E, olayda en çok yüzde otuz e, matematikte, yüzde on, yüzde on, yüzde onda da fizik, kimya, biyolojide olduğunu görüyoruz. E, sayısal öğrencilerin tercih edebileceği bölümler, demin kısa bir örneğini vermeye çalıştım. Mühendislikler, e, tıp, sağlık, veterinerlik, e, birlik hemşirelik, eczacılık e, ve bazı işte öğretmenlik, matematik öğretmeni, fen bilgisi öğretmeni, fizik, kimya, biyoloji öğretmenlikleri gibi öğretmenlikler sayısal puan türü içerisinde yer alan bölümlerdir. Sayısalla ilgili şöyle bir kısa bir not da inmek istiyorum. Ee, okulda zeki öğrenciler sayısalı seçer, okulda bilmem ne olur, e, sayısalda çok bölüm vardır, çok meslek vardır gibi e, söylemleri çok doğru bulmuyorum. E, buradaki asıl mevzu sayısalda çok meslek olup olmaması, sayısalda olan meslekler çok olabilir gibi görünse de bazıları eşit ağırlıklı mesleklerden geri kalabiliyor. İş bulma, iş olanakları, para kazanma imkanları ya da sözeldekilerden. Dolayısıyla bölümün çok olması, zeki öğrencilerin sayısala gitmesi, arkadaşının sayısala gitmesindense ben üniversitede ne okuyacağım, hangi bölümde okuyacağım, bu bölümlerde okuyabilir miyim, bu dersleri yapabilir miyim, Mühendis olmayı düşünüyorum ama fizik yapamıyorum dediğin zaman acaba bunu bir daha tartışmak gerekebilir mi diye durumları bir tekrar değerlendirmek gerekiyor. Aksi durumda e, deminden bahsettiğim gibi buraya sayısalla zekiler gidiyormuş, sayısalla çok meslek varmış gibi bir bakış açısıyla tercih yapmak çok ama çok ama çok yanlış bir yöntem. Diğer bölümlere devam edelim. Eşit ağırlık bölümü. Örnek vereyim, benim okulumda son bir iki senedir e, okul birinciliği eşit ağırlıktan çıkıyor e, ve çok güzel bölümlere gidiyorlar. Yüksek puanlar alabiliyor, hukuka gidebiliyorlar. E, bir önceki sene tıbba giden öğrencim de vardı okulumuzdan, ancak e, okul birincimiz yine eşit ağırlıktaydı. Yani dolayısıyla sadece e, zeki öğrenciler sayısıyla gidiyor söylemi çok doğru bir davranış değil. T Y T'deki olayımıza bakalım. yüzde kırkımız yine T Y T'de, yüzde yetmişimiz A Y T'de, yüzde otuzu matematikte, yüzde on sekizi edebiyatta, yüzde yedi ve yüzde beş tarih coğrafya arasında bölünmüş durumda. Burada olayda edebiyat ve matematikte olduğunu söyleyebilirim. Eşit ağırlıktaki bölümlere bakalım. Hukuk ve yönetim bölümleri, kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler falan, e, psikoloji e, ve rehberlik bölümleri, sınıf öğretmenliği, bankacılık, iç mimarlık e, gibi e, farklı meslekler var. E, şu anda Türkiye'de iş ve iş bulma, mesleğe atanma gibi konulardan avantajlı bölümler mevcut. E, atanma dışında işletme ve türev bölümler var. E, atanma ile ilgili bir sıkıntısı olmuyor. Çünkü zaten e, çoğunlukla özel çalışan bölümler, e, özellikle İngilizce, Almanca, bilgisayar falan gibi bilen işletmecilerin çok e, talepleri olduğunu e, biliyoruz. Bununla ilgili internette araştırma yaparsa arkadaşlarımız detaylı bilgiye sahip olabilirler. Sözel bölüm biraz üvey evlat olarak görülen bölüm. Ben bir sözelci olarak bundan çok mutsuzum. Sözelde çok güzel bölümler var ve sözel eğitimin sonucunda istediğin sonuçları elde edebileceğini düşünüyorum. Sözelde e, A Y T'de gördüğünüz gibi matematik yok ama T Y T'de matematik var. Sözelin olayı matematik yapan arkadaşımız gerçekten çok güzel yerlere gelebilecektir. T Y T yüzde kırk, yine A Y T yüzde altmış, e, edebiyat yüzde on sekizden oluşuyor. Yaklaşık yüzde sekizler yedişerde tarih bir, tarih iki, coğrafya bir, coğrafya iki, felsefe ve din kültürü sorularından oluşuyor bölüm. Sözeldeki bölümlere bakalım. Birçok öğretmenlikler. Burada okul öncesi öğretmen, özel eğitim öğretmenliği ki büyük önemli bölümlerimizden bir tanesi. Türkçe öğretmeni, edebiyat öğretmeni, coğrafya öğretmenliği, ilahiyat burada, iletişim meslekleri burada, gazetecilik, halkla ilişkiler, reklamcılık, tanıtım ve benzeri bölümler burada. Zaten sosyal medya ve tanıtım çağındayız. Buradaki bölümleri değerlendirebiliriz. Gastronomi, aşçılık burada. Ee, güzel bölümlerimizin olduğu bir bölüm. Okullarda çoğunlukla çok talep edilmeyebiliyor ama E, sözel düşünen arkadaşlarımız özellikle matematikte e, yapamayıp da edebiyat e, yapabilen, matematik yapamayan, eşit ağırlık da belli bir seviyeye getiremeyecek arkadaşlarımız kesinlikle sözelden kendilerini denemesi gerekiyor.
Yabancı dil çoğunlukla gözden kaçan bölümlerden bir tanesi. Bizim okulumuz için e, özellikle beğendiğimiz, önerdiğimiz bir bölüm. Çünkü e, genellikle sınıflarımız on, on dört, on beş kişilik olabiliyorlar ve bunların dördü, beşi çok yüksek yüzde birlik puanlarla e, Boğaziçi'ne e, gidebilen öğrencilerden oluşuyor. Dil bölümleri güzel, okullar için de önemli olduğunu düşünüyorum. Öğrenciler içerisinde önemli olduğunu düşünüyorum. Çok fazla öğrenci adayı yok ve, e, ve güzel ki şöyle bir durum var. Çok fazla bölüm seçeneği de yok. Ancak e, olan bölümlerde e, kesinlikle çok yeterli bölümler, e, çevirmenlik, öğretmenlikler e, ve tercümanlık ve turist rehberliği gibi e, temelde bahsedeceğimiz bölümler mevcut. E, Bu bölümler hem öğretmen olabiliyor, hem çevirmenlik yapabiliyorlar, hem rehberlik yapabiliyorlar, turist rehberliği ve diğer alanlarda e, ve İngilizce ve bir birçok dil bildikleri içerisinde e, güzel imkanlara sahip olabiliyorlar. Dil bölümleri bence her okulda olmasını gerektirdiğini düşündüğüm bölümler maalesef her okulda açılamıyor ama e, kesinlikle öğrenciler için geleceğini planlamak için güzel e, hedefleri, güzel sonuçları olan bölümlerden olduğunu söyleyebiliriz. Bir de T Y T ile alınacak bölümler var. E, T Y T'de iki yıllık bölümler var. Bir de özel yetenekli güzel sanatlar ve sporla ilgili bir resim, müzik, beden eğitimi öğretmenlikleri T Y T ile alan okullar. Polis Meslek Yüksekokulu, Jandarma Yüksekokulu ve Astsubay Yüksekokulları da e, T Y T ile öğrenci almakta, A Y T ile öğrenci almıyor. E, ama tabii ki e, ben sadece T Y T hazırlanacağım diye bir durum yok liselerde. Öğrenciler çoğunlukla bu derslere ağırlık vermekle birlikte A Y T'de hazırlanacakmış gibi on birinci, on ikinci sınıftan seçmeli derslerini seçmeleri gerekebiliyor. Sırf T Y T'ye hazırlanacak arkadaşlarımız gerçi e, İngilizceni geliştirmek için dil ya da sözel sınıflarını tercih edebilirler. Daha kolay eğitim alabilirler. Bu T Y T ile ilgili derslerine ağırlık verebilirler. İngilizce dil bölümlerini seçerlerse de e, polis olduğunca da, jandarma olduğunda da, astsubay olduğunda da ya da özel yetenekli bir bölüme gittiğince de dil her zaman kendisine artı değer katacağı için şiddetle tavsiye edebilirim. A Y T puanının tercih edebileceği deminki bahsettiğim bölümler dışarısında da bölümlerimiz var. Burada sözel sayısal eşit ağırlık olmasının bir esprisi yok. Milli Savunma Üniversitesi, Jandarma Harp ve Jandarma Sahil Güvenlik gibi öğrenci şey yapabiliyorlar. Sadece Milli Savunma Üniversitesi'nde de e, sözel sayısal eşit ağırlıkta alan bölümler söz konusu. Bununla ilgili bir videomuz vardı. Merak eden arkadaşlarımız kanalımıza oraya bakabilirler, okulun kanalında. E, Milli Savunma Üniversitesi'nde de sözel sayısal eşit ağırlık olarak tercih yapabiliyorsunuz. Ona göre de devam edebiliyor. Çoğunlukla sayısal olduğunu söyleyebilirim Milli Savunma Üniversitesi'nin. Çünkü Deniz Harp Okulu ve Hava Harp Okulu tamamen mühendislik bölümlerinden oluşmakta.
Okul birinciliği diye bir durum var. Okul birinciliği puanı diye bahsedeceğim şey aslında ekstradan bir puan söz konusu değil. Ortaöğretim başarı puanı okul birincisi için de okul sonuncusu için de aynı şekilde hesaplanıyor. Sadece okul birinciliği puanı değil aslında, puanının bir avantajı var. YÖKAtlas'tan bakabilir öğrenciler. Ee, ekstra kontenjanı var. Ee, okul birincilerinin bu aldıkları puan sayesinde e, ekstra kontenjanlarda giremeyecekleri bir bölüme girebiliyorlar. Örnek vereyim, e, tıp isteyen bir öğrenci okul birincisi olduğunu düşünelim. E, yedi binlik tercih yapmak istiyor ama kendisi on dört binlik bir yerde, on beş binlik bir yerde. E, dolayısıyla bu öğrencimiz aslında e, yedi binlik bir yere girme ihtimali olmadığı halde e, okul birinciliği kontenjanından bunu kovalayabilir. Ya da e, önceki seneki okul birincimiz e, hukuk istemişti. E, on on binlik, on iki binlik bir hukuka yazdı. Kendisi yaklaşık otuz binlerdeydi ve on on binlik bir e, hukuka gidebilmesi şansına sahip oldu. Dolayısıyla okul birinciliği puanının böyle bir avantajı var. Okul birincisi sadece birinci olduğunuz sene için geçerli, önemli bir avantaj. Sınavda e, istediğimiz sonucu yapamamış olsak bile okul birinciliği avantajını kullanabiliyoruz. E, meslek neden önemli? Yani bu kadar alan seçiminden bahsediyoruz, bölümlerden bahsediyoruz. Bu neden önemli? Meslek yaşamı anlamlı kılar. Size bir toplum içerisinde belli bir yer sağlar, bir statü sağlar, bir sorumluluk yükler, gerçekleştirebileceğimiz performansımızı ortaya koyar, olgunlaşmamızı sağlar, yaratıcı olmamızı sağlar, meslek ekonomik özgürlük sağlar ki aslında asıl püf noktası burada. Meslek kendimizi gerçekleştirmemizi sağlar. Diğer asıl püf noktası da burada. Mesleğimizi seçmek önemlidir gençler. Çoğunlukla bir mesleği seçtikten sonra ve o mesleğe başladıktan sonra e, emekli olana kadar, ölene kadar o meslekle alınır, alınır ve o meslekle devam edebiliriz. O yüzden meslek seçimi önemli. Meslek seçimi önemli olduğu için de alan seçimi de önemli gençler. Bu önemli. Neye bakmamız lazım? Yeteneklerimize. Bizim o mesleğe yeteneğimiz var mı? Çoğu meslek yetenekli almıyor ama yine de mesleğimizin şeyine bakabiliriz. Örnek vermek gerekirse özel yetenekli alan bölümler bir yeteneğe bakabilir ama e, iktisat, işletme ya da ne bileyim hukuk okumak e, bir yeteneğe bağlı değildir. E, öğrenebileceğiniz bilgi becerilerdir. Değerleriniz, ilgileriniz, burada aslında ilgiler önemli. İlgilenmediğiniz dersler ve ilgilenmediğiniz meslekler. Hocam veterinerlik güzel diyebiliyorum ancak hayvanlardan korkuyorsanız, değerleriniz, yetenekleriniz, ilgileriniz onunla yatkın değilse veterinerlik güzel bir meslek olmayabilir. Ya da bilgisayarla ilgilenmek hoşunuza gitmiyor ise e, bilgisayar mühendisi ya da diğer mühendisler ya da iki yıllık bilgisayar programcılığı ilginizi çekmeyebilir. Kişi özellikler, fiziksel özellikler, ailenizin sosyoekonomik durumu, mesleki hedefler, gelecekteki ne kendinizi nerede görmek istediğiniz gibi Hedefleriniz, meslek seçiminde dikkat etmeniz gereken noktalar. Uzun bir e, liste var bunun için içerisinde. E, dolayısıyla öğrencilerimiz bunu detaylıca araştırmaları gerekiyor. Bugün hemen ya bu kaza aldım bana oldu gibi değil de uzun soluklu olarak araştırması lazım öğrencilerimizin. Dolayısıyla şimdi bir alan seçimi yapacağız. Ancak bu alandan sonra e, meslek seçimi için iki seneleri var onuncu sınıf öğrencilerimizin. İki sene boyunca mutlaka bunu değerlendirmeleri gerekiyor. İşin güzel bir noktasını daha söyleyeyim. Alan seçimi yaptığımız zaman bu alandan dönemeyeceğimiz anlamına gelmiyor. on birin de e, başında, on ikinin başında alan değişikliği ya da meslek değişikliği, ders seçimi değişikliği yapabilir öğrencilerimiz. Tekrar e, hedeflerini değiştirebilirler. Bu bir problem değil. E, peki bunların içerisinde kendimi nasıl belirleyeceğim, nasıl şey yapacağım? E, böyle bir çizelge hazırlayabilirsiniz. Kendinizi, özelliklerinizi, derslerin özelliklerini ve uygunluklarınızı kontrol ederek çeşitli not alarak, evet kendim e, sosyal bir insanım, e, sosyal dersleri seviyorum, bu mesleklerde bana uygun gibi bir çetele çıkartabilirsiniz. En azından bir meslek seçemeseniz bile seçmek istemediğiniz meslekleri, okumak istemediğiniz meslekleri elemenize yardımcı olabilir, listeyi azaltmanıza yardımcı olacaktır. Hangi derslerde başarılıyım? Sayısal temel dersler, eşit ağırlık temel dersler, sözel temel dersler. Hangi e, sadece ilgi yetenekle de olmuyor, ders başarınız da önemli burada. Hocam ben ilgim, yeteneğim e, sayısala, e, ben mühendis olmayı düşünüyorum ama e, fizik, kimya, biyoloji ve özellikle matematik yerlerde otuzlarla, kırklarla, ellilerle zor geçilmiş. Bu durumda öğrenci durumu tekrar değerlendirmesi lazım. Hocam otuz kırk ama ben çalışsam yaparım. Evladım çalışsam yapardın da şu ana kadar niye yapmadın? O zaman yani yaptıkların yapacakların teminatıysa şu ana kadar çalışmadıysan büyük ihtimalle bundan sonra da çalışmakta sıkıntı yaşayabilirsin. Ya da eğer öyle bir durum varsa çalışsam yapabilirim diyorsan genç, şu andan itibaren çalışmaya başla ve yap. Biz de görelim, sana inanalım, ailen de sana inansın ve devam edebilelim. Eşit ağırlık temel derslerimiz matematik, edebiyat, tarih, coğrafya, sözel temel derslerde edebiyat, tarih, coğrafya, felsefe, din kültürü gibi derslerimiz. Dolayısıyla sadece ilgi, yetenek değil, e, dersler olan da başarılının da aslında önemli. Bunu da alan seçimi yaparken, ders seçimi yaparken mutlaka değerlendirmen lazım. Doğru ders seçimi. Neleri yapmaktan hoşlanırım? Ben neleri yapabilirim? Neleri yapabiliyorum? Neleri yapmaktan hoşlanmıyorum? Seçtiğimiz alanın ağırlıklı dersleri, dokuzuncu onuncu sınıfta görmüş olduğunuz derslerdeki ders başarınız, öğretmenlerin sizin hakkınızda görüşü, seçtiğiniz derslerin hedeflerinizi Dediğiniz mesleği kazanmasına yardımcı olma durumları doğru ders seçiminde sizin sormanız gerekenler. Neler yapmaktan hoşlanırım? Bunları yapmaktan hoşlanırım. E, dokuzuncu sınıftaki mühendislik yapmaktan hoşlanıyorum. Alanın derslerinde başarılı mı? Bakıyorum fizik, kimya, biyoloji. Evet, fena değiller. Çok yüksek değiller. seksen doksan değiller ama yetmiş altmış almışım. Yani bir şekilde yapabiliyorum ve bir, dolayısıyla buna yapabileceğime kanaat getirdiğim gibi bir seçim. Yani sorularınızı sorun, cevaplarınızı verin. Kendinizi ikna olmuşsanız devam edin. Doğru meslek seçimi. Neleri yapmaktan hoşlanırım? Ben neler yapabilirim? Neler yapabiliyorum? Bu da aynı şekilde soracağımız e, sorularımız ve cevaplarımız da önemli. İlgi duyduğum meslekler, çalışma alanları, çalışma koşulları, çalıştıkları yerler. Hocam ben mühendis olmak hoşuma gidiyor, güzel. Mimar olmak da hoşuma gidiyor, güzel. Ama sanayide, şantiyede çalışmam diyorsan durum birazcık daha bir değerlendirmek gerekebilir. E, koşulları değerlendirmek gerekebilir. Hocam veterinerlik güzel iş ama ben hayvanlarla kan, kaş uğraşamam diyorsan bunu bir daha değerlendirmek gerekebilir. Yani doğru soruları sorup doğru cevapları almaya çalışmak gerekiyor ki doğru ders seçimi ve doğru meslek seçimi yapabilelim. Alan seçimi, ders seçimi yaparken yapılan hatalar. İlginizi, yeteneğinizi tanımadan alan seçimi yapmak, ders seçimi yapmak kesinlikle deminden beri bahsettiğimiz olay. Yeteneklerimizi, ilgilerimizi bilerek ona göre alan seçimi, ders seçimi yapmamız lazım. Birilerinin tavsiyesi üzerine alan seçmek, ders seçmek. Bizim komşu da böyle yapmıştı, arkadaşım da buraya gitmişti, benden önceki abim de buraya yapmıştı, bilmem ne gibi e, sizi yansıtmayan tavsiyelerle alan seçmek, ders seçmek doğru bir yöntem değil. Ailesinin baskısıyla kendisine uygun alanı seçmekten vazgeçmek, ailenin istediği alanı seçmek, bu en çok yaşadığımız sıkıntı. Bizim çocuk sayısalcı olsun. Çünkü bütün zekiler sayısalda gibi bir söylem çok doğru bir yöntem değil. Çocuk burada bulunduğu müddetçe mutlu olmayabilir, dersleri başarılı olmayabilir. Ee, bütün zekiler orada olmuş olsa bile ki öyle bir durum yok. Öyle olmuş olsa bile ki sizin çocuğunuz orada olmaktan mutlu olmayacağı için istediği sonucu elde edemeyebilir. Yakın arkadaşları bir arada olabilmek için, ben ortaokuldan beri arkadaşımla aynı sınıftaydım. Alan seçimi yapıldı, alanım değişiyor. Ben arkadaşımın sınıfına gitmek istiyorum. La ilgili bir alan değişikliği, ders değişikliği yapmak çok doğru bir şey değil. Bu süreçteki önemli şey rehber öğretmeninizden, öğretmenlerinizden, uzman kişilerden destek almaktır. Almamak da yapılabilecek en büyük hatalardan bir tanesi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Kendini tanımak doğru tercih yapmanın en önemli koşuludur. Nokta. Yani alan seçmek, ders seçmek, meslek seçmek, geleceğini planlamak isteyen arkadaşlarımız ilk önce demindenki e, örnekte olduğu gibi doğru soruları sorarak, kendini tanıyarak e, doğru tercih yapmanın adımlarını atmaya başlayabilir. Bu konuda sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız okul rehber öğretmeninden detaylı bilgiyi alabilir. Bekliyoruz gençler. Şimdilik bu kadar. Alan seçimi, ders seçimi yapacağımız zaman detayları üzerine uzun uzun tekrar tartışırız. Hoşça kalın. Başka bir videoda, derste görüşmek üzere.